Var olan sensin ancak Allah'ım. Biz ney gibiyiz? Bizdeki ses sendendir. Biz dağ gibiyiz, bizdeki yankı sendendir. Biz kazanıp kaybetmede satranç gibiyiz. Ey sanatları hoş olan Allah'ım, bizi oynatan sensin. Kazanıp kaybetmemiz sendendir. Ey bizim canımıza can olan Rabbim, biz kim oluyoruz da sana karşı biziz diye ortaya çıkalım? Aslında bizler de, bizim varlığımız da birer yoktan ibarettir. Allah'ım, faniyi varmış gibi gösteren gerçek varlık senden ibarettir. Görünüşte biz hepimiz de birer arslanız. Ama bayrakların üstündeki arslanlar gibi. O arslanların zaman zaman oynayışı, saldırışı rüzgarın tesiriyledir. Bayrakların üstündeki arslanların oynayışları görülür de onları oynatan rüzgar görünmez. İşte o görünmeyen var ya, o görünmeyen eksik olmasın, hiçbir zaman bizden uzak kalmasın. Allah'ım, bizi hareket ettiren güç de, bizim varoluşumuz da senin lütfun, ihsanındır. Varlığımızın hepsi de sendendir. Senin eserindir, senin icadındır. Yok olan bizlere varlık lezzetini sen tattırdın, sonra tuttun, var gibi görünen bizleri kendine aşık ettin. Bizlere verdiğin manevi varlık lezzetini, lütfettiğin nimeti geri alma. İhsan ettiğin mana aşkının kadehini, şarabını, mezesini bizden esirgeme.